Bir zuhurat oldu. Bir kardeşimize keşif elinden. Şimdi bizim imkanımız yok. Filistin Gazze'ye dua için illaki gidiliyordur ama bu zuhurat ben de kimseye de demedim şimdiye kadar. Musa Aleyhisselam'ın kabrine biz gitmiştik. Mescid-i Aksa'yı ziyaretimizde. Allah Musa Aleyhisselam'ı koruyor. Neden koruyor? Yahudiler Musa Aleyhisselam'ın kabrinin orası olduğunu kabul etmiyorlar. Allah'tan kabul etmiyorlar. Kabul etseler hemen alacaklar, havraya çevirecekler. Davud Aleyhisselam Mescid-i Aksa'nın hemen alt sokağında. Davud Aleyhisselam'ın kabrini Osmanlı mescit yapmış. Çok feyizli bir mescit. Fakat, tabii eski resimlerden görüyoruz, zaten mescidin şeyleri belli. Ben ziyarete gittiğimde, Davud Aleyhisselam'ı ziyarete diye gittim, havraya çevirmişlerdi. Hatta benim resmim de var. Şey üzerinde Siyon yıldızını kabire örtü koymuşlar. Örtünün üzerine Siyon yıldızını koymuşlar. Ama Çiniler falan var. Yani mescit olduğu belli. Mescit olduğu belli. Orayı havraya çevirdiler. Tabii orada bir tane de Yahudi çattı. O da oradan kafayı sallaya sallaya okuyor Tevrat. O da oradan onu okuyor. Ulan dedim, bu da buradan bunu okuyor. Ben bir başladım Yasin vel Kur'an lakin bilmem ne. O da bakıyor ne oluyor. Ulan kardeşim sen okuyorsun sesli. Ben de okuyorum sesli. Senin şeyini mi dinleyeceğiz burada? Bilmem ne. Nasıl olsa atış serbest. Bir hareket çektik yani. O zaman meşhur da değiliz tabii. Meşhur olmadığımız için şey yok. Sonra bir daha gidelim dedik Kudüs'e. Oo, 120 kişi pasaportları her şeyi hallettik. Efendim hem de öyle bir turla şey ettik ki orada da ortaklarımız var. Seni rahat rahat götürürüz dediler. Ben bir acaba dedim yani. Bir acaba dedim ama bir yere kadar geldik. 120 kişi paraları verdik. Şey yaptık. Ondan sonra o turun şeyini bizim MİT'ten Mossad beraber adam geldiler. Dediler sen ne cesaret bu adamı oraya götürüyorsun ya? Ne olur? Ya bu orayı karıştırırsa dediler. Allah Allah, benden ne kadar korkuyorlar. Yolda yürüyemiyorum ya. Ve vize şeyimizi iptal ettiler. Ondan sonra da zaten bana da vize de vermiyorlar da buradan gidenleri benim arkadaşlarımdan birkaç tanesini Tel Aviv'de polis çevirdiler. Yani arama yapıyor. Ona uzun sorular soruyor, yarım saat, bir saat arıyorlar, tarıyorlar, bir şeyler ediyorlar. Dediler, sizin hocanız niye gelmiyor? Onlar da dediler, ya biz onu tanıyor musunuz? Tanımıyoruz dediler. Ne tanımıyorsunuz dedi. Yalan konuşmayın dedi. Tak, bir resim çıkarttı. Bak dedi, seninle beraber ders yapıyorsunuz. Biz onu bir bekliyoruz ya dedi. Niye gelmiyor? Ha geleyim de ye beni. Ondan sonra ya manyak da değilim o kadar canım. Velâ tulkû bi'eydikum ile tehlike. Elinizde tehlikeye atmayın. Ama ben o gittiğim zaman 16 kişiyle gittik. 20 seneden fazla o. O zaman Davud Aleyhisselam'ın kabrini hangi peygamberin kabri? Mesela Uzeyr Aleyhisselam'ın kabri var. Sultan Abdülhamid yaptırmış türbe-i mübarek. Musa Aleyhisselam'dan Kudüs'e gelirken sağda. Baktım orada Uzeyriye yazıyor.
Arapça Uzeyriye. Dedim arkadaşlar bir minibüstük zaten. Uzeyriye yazdığına göre burada Uzeyr Aleyhisselam olabilir. Ya kardeşim hiç tanımadığımız bilmediğimiz yerler. Nereden gireceğiz de Uzeyr Aleyhisselam'ı bulacağız? İlk geliyoruz. Girin dedim şuradan. Girdik öyle. Bir tane havra var. Bir tane kilise var, bir tane de cami var. Üçü yan yana. Camide böyle yerin dibi, çok dipte. Dedim şuraya girelim. Namaz da kılacak mıydık bilmiyorum. Namaz vakti miydi, değil miydi? Ondan sonra indik, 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 indik. Orada girdik caminin içerisine. Baktık bir tane adam oturuyor Filistinli. Ya dedi, neresi Türk? Ya dedi, ben dedi, şurada dedi yazı var. Osmanlıca yazdığı için harfler Arapça ama adam Arap olduğu için Osmanlıcayı okuyamıyor. Harfler Arapça da olsa. Sabuni Hazretleri'nin bizim evde başına geldiği gibi. Osmanlıca bir lavanın önünde durdu. Zannetti ki hattat yanlış yazmış. Allah dedim müstahakımla ne biçim hattatmışım. Ya dedim hocam bu Osmanlıca. <laughs> Arapça değil yani. O da Arapçadan sökmeye çalışıyor. Ama nasıl sökeceksin onu? Ha, Arapçayı, Osmanlıcayı. En-necatü fis-sıdkı. Arapça en-necatü kurtuluş nerededir? Fis-sıdkı. Doğruluktadır. Ama şimdi onu okumaya zorluyor. O da Osmanlıca. O da Arapça bilmiyor. Osmanlıca biliyor. Osmanlıca bilen de onu nasıl okuyacak? Ele necete fıstık diye okudu. Ele necete fıstık. Çünkü fıstıkı fıstık oluyor. Yani hepsi bir sorun. Kültür bir bütün. İlim bir bütün. Ondan sonra ya dedi ben de adam bekliyorum bu kadar senedir dedi. Bir Türk gelmedi şuraya. Şurada ne yazıyor dedi. Ben buranın kayyimliğini yapıyorum dedi. Süpürmüş müpürmüş tertemiz. Ondan sonra orada meğer Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin Uzeyr Aleyhisselam kabri şerifini, camisini imar ettiğine dair iki satırlık bir şey yazıyordu. Okudum, bir sevindi, bir sevindi. Sizi dedi Allah gönder falan. Ama kabri şerifi görmüyoruz. Cami dümdüz. Ya dedim burada Uzeyr Aleyhisselam nerede falan. Burada dedi. Mübarek adam, biz zaten onu arıyoruz. Sen bize şeyi okuttun, gönderiyorsun. Ondan sonra şuradan girin dedi. Sağdan bir girdik. Uzeyr Aleyhisselam kabrinde de resmim var. Örtü Sultan Abdülhamid Han Hazretleri'nin gönderdiği işlemeli Osmanlı örtüsü duruyordu. Kabri Şerif'te. Güzel bir de tahtadan hatırladığım kadar üstüne bir kubbe tahtadan, üstü beton caminin içinde, bir yandaki odada. Burada Allah Teala Uzeyr Aleyhisselam'ı koruyor. Uzeyr Aleyhisselam'a çok itibar ederler. Hatta Allah'ın oğlu derler. Haşa da Kur'an'da öyle söylüyor bunların dediğini, bu kafirlerin. Uzeyr Aleyhisselam'ın kabrine inansalar orayı cami bırakırlar mı? Musa Aleyhisselam'ın kabrine inansalar orayı Musa Aleyhisselam'ın kabri olarak bir bırakırlar mı? Ne oldu şey? El-Halil, İbrahim Aleyhisselam'ın oradan mağaranın üstünden caminin yarısını böldüler.
İbrahim Aleyhisselam, Allah'tan İbrahim Aleyhisselam, tabii şu andaki durum bilmiyorum. Mescidin bizim tarafımızda kaldı üstteki şeyi, türbesinin. İşte o da Sultan Abdülhamid'in, Osmanlı'nın örtüleri var üzerlerinde. Kuyu var orada zaten. O kuyudan çok acayip kokular geliyor. Çünkü o mağaranın içinde hatta bazı rivayetlere göre defnedilmemiş. Peygamberler çürümezler. Hepsinin mağara mağara odaları var. Orayı İbrahim Aleyhisselam parasıyla aldı. Ya Yusuf Aleyhisselam da Nil'den çıkarıldı biliyorsunuz. Musa Aleyhisselam çıkarken çıkamadılar. Yol kapandı. Nene onlara dedi, Yusuf Aleyhisselam vasiyeti var. Yusuf Aleyhisselam'ı da çamdan yapılan bir tabutla ırmağın içinden çıkarttılar. Zaten peygamberler çürüme sorunu yok. Yusuf Aleyhisselam'ı da oraya getirdiler. Ama tabii burada İshak Aleyhisselam falan mescidin bu tarafında kalmış. Taradılar biliyorsun. Sabah namazında 30 küsur Müslümanı namazda şehit ettiler. Ondan sonra terör var bahanesine camiyi ortadan El Halil'i böldüler. İbrahim Aleyhisselam bizim tarafta ucu kaldı. Fakat Yusuf Aleyhisselam peygamberler bir kısmı onların tarafında havra yaptılar orayı. Mesela bizi oraya sokmadılar o zaman. Yani onun orada olduğunu kabul etseler havraya çevirirler. Müslümanları da ziyarete sokmazlar. Veya soksan bile ne yapacaksın? Oturup bir Yasin bile okuyamazsın. Turist gibi sen hadi kış kış. Ama Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi geldi. لَوْ كُنْتُ ثَمَّتَ لَاَرَيْتُكُمْ kabro. Şimdi orada olsaydım tam nokta atışı size yerini gösterirdim buyurdu. Ama Cibril beni Burak'la aldığında İnzil fesallûnâ rekateyn, in burada iki rekat namaz kıl buyurdu. Ben de indim, iki rekat namaz kıldım. Sahih hadis bunlar. Sahih. Buhari, Müslim hadisleri. Râitu Musa fi kabrihi ve huve kâimun yusalli indel kesibil ahmeri. Kırmızı kum tepeleri vardı. Pembe pembe kum tepeleri. Şey değil böyle kayalan taştan daha değil. Kırmızı pembemsi yani kum tepelerinin tam yanındaydı. Musa Aleyhisselam'ın yanına geldim. Kabrinin yanına. Orada iki rekat namaz kıldım teberrüken. Bereketlenme, bak bu teberrük meselesi. İşte Vehhabiler de diyorlar ki mezarların yanında namaz kılınmaz. Özellikle getiriyor, mezarın yanında kıldırıyor. Sahih hadis. Bir de en mühim mesele, baktım ki Musa da kabrinde namaz kılıyordu. Sahih hadis, Müslim, Buhari. Nasıl kılıyordu bir de? Böyle manevi, ruhani değil. Ayakta kılıyordu. İşte bu ayakta kılıyordudan anlaşılıyor. Zaten el enbiya ahyâun fî kubûri musallûn. Peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar. Sahih hadis-i şeriftir. Hacca da gidiyorlar. Her sene hacca da gidiyorlar. Peygamberler her sene hacca gidiyorlar. Bir kere Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Kenni enzuru ila Musa da var. Eyüp mü olacak? Yunus var. Sanki şu anda görüyorum dedi. Burası, bu tepenin adı ne dedi? Mekke Medine arasında. Herşa Tepesi dediler. Sahih hadis. Benim Rabıta kitabımda da var. Bu Salatül Fatih'te de var ama Arapça tarafında var. Efendim, burası Herşa Tepesi. Şimdi dedi, görüyorum Yunus peygamber lebbeyk diyerekten ihrama girmiş, Mekke'ye doğru gidiyor dedi. Bunu sahih hadis bu. Orada öbürü şey, Yunus Aleyhisselam diye hatırlıyorum. Musa Aleyhisselam mıdır öbürü? İki peygamberden bahsediyor. Şu anda bakıyorum diyor, görüyorum diyor. İhrama girmiş diyor, devenin üzerinde diyor. Devenin lifini tut şeyini eline almış diyor, gemini. Ve yülebbi. Telbiye getiriyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye gidiyor diyor. Peygamberler hac da yapıyorlar. Her sene Enbiya-i İzam'da var. Haçtan sonra bütün peygamberler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifini ziyarete geliyorlar. Medine'ye. Orada buluşuyorlar. Mesela Zekeriya Efendi Hazretleri vardı. Bu Muhammed İbni Zekeriya el-Buhari Hazretleri. Kutuplardan Efendimiz'in çok değer verdiği işte Efendi hakkında rüya gördüğünü anlatmıştım size. Efendiyi nasıl buldu manen. O büyük veli. O öyle. Yani ona diyorlardı ki işte o Medine'den 40 sene hiç çıkmadı. Niye? Mekke'de bile ölmek istemiyor. İlla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu olmak. Ben diyor 40-50 senede buradayım. Onun yanında defnolmak için buraya geldim. Rusya'dan, ta Buhara'dan efendim 20 yaşında çıktım. Rus ihtilalinde kaçtım. Annesini de sırtında taşıdı ırmaklardan, şeylerden. Buhara nere? Medine nere? Ben geldim diyor, şimdi dışarıda mı öleyim? Onun için bir Konya'daki bir Şazeli Şeyhi vardı. Mübarek. 40 sene Medine'de durdu. Bir kere Konya'ya geldi, Konya'da vefat etti. Ya bu işler böyle oluyor. O da onun için hiç çıkmadı. Dediler işte peygamberler geliyor, işte Arafat'ta büyük buluşma var, şunlar bunlar. Ne dedi onlara biliyor musun? Millet de tabii bunu soru soran da yani afallıyorsun. Bu evliyaullah normal gibi bir şeyler konuşuyorlar ya. Normal gibi konuşuyor, sen de anlamaya çalışıyorsun. Ondan sonra bir bakıyorsun, ta kafayı duvara vuracağın geliyor. Dedi ki, el enbiya yehuccûn. Peygamberler hacca gidiyorlar. Sümme yarcuûn ve yezûrûnen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da oradan dönüyorlar, yine Medine'ye geliyorlar. Medine'de de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ediyorlar. Tamam, buraya kadar tamam. Bir kelime söylüyor ondan sonra. İşte orada bütün ilim milim yıkılıyor aşağı. Ve nahnu neşûfûhum. Öyle konuşurdu. Biz de onları görüyoruz, görüşüyoruz ziyarette. Mesele bu.
Keşfi açık olan velilere sen ne anlatıyorsun, ne dinletiyorsun? <laughs> Yani diyor merak etme, biz peygamberlerle görüşüyoruz zaten. Sen Arafat'a gidiyorsun, peygamberler Arafat'ta. Arafat'ta da sen nerede? Gördün mü bir tane bir şey yok, sifta yok. Ama diyor nasıl olsa Medine'de biz onları görüyoruz diyor. Yani veliler böyle. Onun için Musa Aleyhisselam kabrinde namaz kılıyor dese ruhaniyet kılar, ruh kılar, şu kılar. Ayakta kılıyor diyor. Ayakta olmak kimin vasfı? Bedenin vasfı. Çünkü ruh oturuyor, uyuyor, ayakta denmez. Ruh görülmez, elle tutulmaz. Ruh girer, can gelir. Ruh çıkar, can çıkar. Ruhun ne geldiğinde ne girdiğinde rüzgar bile esmez. Uyursun, uyanırsın, adam ölür orada, yanında durursun. Ruh çıktı, nereden çıktı, nereden girdi yani? Bir rüzgar bile esmez ruh çıkarken. Yanından şöyle bir yel bile gitmez. Ama adamın canı çıktı yani. Ruh çıktı. Onun için ruh ayakta olmakla sıfatlanmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ayakta kılıyordu diyor. İşte bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada namaz kıldıktan sonra nereye gitti? Mescid-i Aksa'ya gitti. Orada bütün peygamberler saf olmuştu ya. Bir de baktı, imam kendisi oldu. Arkasındaki safta İbrahim Aleyhisselam tam arkada, sağında kim var? Musa Aleyhisselam. Orada kabrinde gördü, ayakta namaz kılıyor. Burada bedeniyle ayakta geldi cemaatta. Oradan miraca çıktı. 6. kat semaya geldi. Kim var? Musa Aleyhisselam. Ölüden fayda gelmez diyor Vehhabi zındıkları. Musa Aleyhisselam 50 vakitten 5 vakte kim indirdi? Kim sebep oldu? Musa Aleyhisselam. Peki o iyiliği bize kim sebep oldu? Musa Aleyhisselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile buyuruyor ki size şefaat etti, aracı oldu. Dua edin, Musa'ya salat edin. Salavatullahi ala nebina ve ala seyyidina Musa ve aleyhim ecmain. Musa Aleyhisselam'ın yaptığı iyilik bu ümmete 50 vakit kim kılacaktı? 5 bile kılan kalmadı. 5 vakte indirme iyiliğini Musa Aleyhisselam sağken mi yaptı? <laughs> Vefatından sonra yaptı. Da nasıl bir iyilik gelmiyor? Bu kadar cahil ecel adamlar. Halbuki bu hadiste kabul ediyorlar. Ya Buhari, Müslim'i kabul ediyorlar. Bu hadisi kabul edenin hala ölüden fayda gelmez demesi kadar tezat ve tenakuzat olabilir mi? Musa Aleyhisselam kaç bin sene sonra bizim 50 vakti 5 vakte indirdi. Hem de tek tek göndererek, tekrar tekrar göndererek nasıl bir müdahaleyle, kaç kere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi münacata çıktı. Oradan 6. kat sema. Sonra bir daha Mevla Teala Sidretül Münteha'da görüşmeler. Bir daha inerken yine 6. kat semada. Demek ki peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar. Oradan efendim şimdi zuhuratta şu var. Ben Kudüs'e şu anda tabii ben zaten gidemiyorum yıllardır ki.
Hele bu aşamada bilmiyorum. Orada olan Araplara da duyurabilirseniz veya Türkler bazı gidenler gelmiyor ama şu ara bilmiyorum tabii şey var ama yine de ziyaretçi Türkler olabiliyor orada. Onlara duyurun. Buyuruldu ki Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifine gidilecek. Orada. Kabri şerif çok uzak değil. Yani hızlı arabayla bir saat sürmez. Kesibi Ahmer, Kırmızı Kum Tepesi yanında. Kabri şerif belli. Oraya 700 sene evvel külliyeler yapmışlar. Zaten külliyesi de var. Kabri şerife gidilecek. Benim orada da resmim var kabri şerifte. Ziyaret edilecek. Filistin, Gazze için Musa Aleyhisselam'dan özel himmet ve şefaat istenecek ve dua edilecek. Çok şey değişecek. Bunu artık kim yapabilir? Bu da bende emanet kaldı kaç gündür. Keşif ehlinden bizzat bunu bana haber etti. He. Evet. Onun için o da ayrı bir meselemiz var. Musa Aleyhisselam. Ama Allah Yahudilere oranın onun kabri olduğunu kabul ettirmediği için elhamdülillah namaz kılınıyor, mescit var ve ibadetler devam ediyor Musa Aleyhisselam'ın. Ziyaretçiler tarafından tabii meskun bir talebe falan görmedim o zaman ben yani. Allah Teala mamur eylesin. Mescid-i Aksa'nın fethini tekrar müyesser eylesin. Yahudinin bütün askerini, postalını, hepsini oradan Rabbim defurafı izale eylesin. Bütün Üzeyir Aleyhisselam'ın, Davud Aleyhisselam'ın, Süleyman Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, bütün Enbiya-i Azam'ın, Resul-i Kiram'ın kabri şeriflerini yine medreselerle, talebelerle doldursun. Yine eski peygamberlerin tabileri, sahabeleri, arı kovanı gibi Mescid-i Aksa'nın 144 dönümünde zikir ve ibadetle mamur ettiği gibi yeniden imarını nasip eylesin. Hazreti Mehdi'den evvel nasip eylesin. Hazreti Mehdi'ye de bizi kavuşmaya müyesser eylesin. Hazreti Mehdi ile oraları da mamur eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sahbihi selleme.